Ay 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 ay. Bir türlü şu kasaları şeyleri çıkartamadım. Neyse, Zombik'ten yardım istemem lazım yine. Evet gençler, hoş geldiniz. Ben Steve. Ve şimdi nereye gidiyoruz kardeşim? Zombik'in yanına. Zombik kanka neredesin? Evde misin? Aha buradaymış. Oğlum gene gitmişsin lan oğlum, kalk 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 Zombik. Sana lan oğlum var ya, harbiden sen sefilliğe alışmışsın bak.
Oğlum ne oluyor lan? Lan bir uyutmadın oğlum ya.
Bak bak. Harbi sefilliğe alışmışsın. Sana on defa dedim şu bak şu yerdeki halının üstüne yat dedik değil mi?
<chuckles> Ya oğlum ne halısı ya ya.
Gidiyorsun gene yine koyunlar gibi, keçiler gibi dağ tepeye, kuma, toprağa yatıyorsun ya.
Boş ver ya.
Var mı böyle bir şey ya?
Ya önemli değil, boş ver oğlum, ne yapacaksın ya? Dur bekle bir şöyle bir şu hareketi yapayım.
Allah billah. Ne yapıyorsun lan? Kanka şşt, bana bak.
Yapamadım efendim.
Uzun zamandır soracağım da soramıyorum. Bırakır mısın beni?
He.
Bu burnumu bir bırak hele. Bir şey anlatacağım sana.
Tamam sen söyle.
Kankacığım bak şurada bir tane la Allah la oğlum bak.
Şöyle kokuyu çek.
Köylü köylü bize bakıyor bak. Köylü geldi. La bırak.
<chuckles> Harbi köylü geldi.
Lan. <laughs> Lan bu şeyler ne işe yarıyor?
Geri gitti.
Bir de buradaki kule ne iş? Gel bir bakalım bir bakalım canım.
Bilmiyorum ki. Allah köylü beni götürüyor.
Lan nereye gidiyorsun? Ben kuleye çıkıyorum. Kanka gel gel. Bana bak, seninle bir masal şeyi mi yapsak ya? Sen Rapunzel ol. Saçını aşağıya sarkıt, ben de ee, o zaman ben Rapunzel olayım, sen şövalye ol, <laughs> tamam mı?
Ben de kel, ben kelim. <chuckles>
Doğru, sen kesin.
Yani yanlış adama söyledim, ben kelim.
Vallahi billahi sen kesin bir de bebek bezlisin. Oğlum ne oluyor lan?
Ya boş yapma ya.
Nerede? Neredesin? Gel gel. Oha!
Lan bu ne bitmedik bir yermiş.
Şşt, sen neredesin? Kanka man manzaraya bak oğlum.
My name is John Cena.
Bir bırak kafamı ya. Bir bırak.
Manzara efsane ya.
Şöyle bir bakalım, gideceğimiz rotayı oluşturacağız. Lan bıraksana. At la.
Aha portal var.
Hani nerede?
Aha.
Oo, şurada portal var. Ender portalı mı o? Turuncu.
Koş koş evet. Cehennem portalı lan yürü.
La oğlum bıraksana beni. Ben bir şey yapacağım. Ben başka bir şey yapacağım. Hadi bakalım, seni bırakır mıyım? <laughs> Kafasında tuttum.
Ya bir sal beni.
<laughs> Seni salmayacağım oğlum. Seni salmayacağım.
Ya bırak aşağı düşeceğim ben.
Tut, tuttum, bırakmayacağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi zombiyi astım buraya.
<chuckles> Ya. İmdat, idam ediyorlar imdat.
<laughs> Hadi kurtulmaya çalış bakalım.
<chuckles>
Evet, zombiyi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar astım. Ama bir dakika beni çekmeye çalışıyor. Bak çakala bak. Ee, oldu canım. Başka? <laughs> Lan gel yukarıya.
<chuckles>
Hadi atla tamam gel.
Hayırdır lan ketoş.
Hadi hadi bakalım. Hoppa.
Hop şöyle üstüne düşeyim. Oh ben yumuşak düşüş yaptım.
Oğlum. Samanların üstüne düşüp yumuşak bir düşüş sağlayabildik. Bana bak, gel bir gel, gitme. Gel buraya gel. Köylü.
Ya nereye gidiyoruz?
Kankacığım bir gel bak, şurada bir tane maden var. Şu madene bir girelim önce, sonra Ender portalına gidelim. Gel bakalım bir. Ne varmış orada?
Ben gelemiyorum, köylü salmıyor beni.
Abi ne diyor? Aman daha burayı yapmamışlar ya. Burayı yapmamışlar. Bu arada bu videoya kaç like gelir söylemiş miydik canım?
on bin like.
on bin like. Hadi bakayım arkadaşlar. Like'ı gömçürtelim. Evet şimdi. Şurada ne var?
Ne yaptın lan kel? Merhaba.
Oğlum ne yapıyorsun sen? Havada nasıl uçuyorsun öyle?
<chuckles>
Bir dakika. Ay, şunun üstüne basıp çıkacaktım, çıkardım.
Sıkıldım.
Lan oğlum şu yukarıdaki yumurtayı almamız lazım. Bak çok açım. Sağ kahvaltı yapmadım daha.
Bir dakika. Lan bıraksana beni.
Ya sen beni bırak.
Evet.
Yumurta benim.
Getir getir, o yumurtayı pişirecek bir ateş bulalım. Ha, gel gel gel, o yumurtayı şuna koy, getir buraya.
Hadi yürü yürü.
Getir, o yumurtayla işimiz var. Getir abi vagona çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Vagon daha yeni geldi, bir dur.
Koy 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 koy, vagonun içine yerleştir, bakalım nereye götürecek. Bırak ama vagona girme sen.
Evet.
Sen gel abi kenara.
Tamam bıraktım.
Bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. Bir şifre gibi bir şey. Allah cezanı versin.
<laughs>
Abi ya gel.
Ya sen ben bir şunu pişir. Aa kaldı bu burada.
Ge, ge, o yumurtayla Ender portalına gideceğiz, unutma. Getir bakayım.
Ben gidiyorum.
Hadi ben de geliyorum. Hadi bakalım.
Ah kafam.
Hadi bakalım. Acaba bu, bu köylüler ne yapıyor böyle hapishanedeymiş gibi volta atıp duruyorlar.
Deme takalın. Vallahi bir oraya bir buraya.
Aa bir dakika lan, burada sandık var. Sandığın içinde bir şey var mı acaba?
Abi bir yavaş ya. Köylü bana kafa atıyor.
Oğlum bu sandık titriyor lan. Titrettiğin gibi. Neyse ben buradan çıkacağım. Neredesin? Evet. Şimdi.
Köylü drift atarak gidiyor.
Oha oğlum, köylü çarptı lan bana.
<laughs>
Getir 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 köprüden. Kanka ikinci bir yumurta daha varmış bu oyunda. Tamam mı?
Harbi mi?
Evet, bu ikinci yumurtayı da bulmamız lazım. Dikkat et, vagon çarpacak.
Baba bak o. Lan bakan geliyormuş. <laughs> Takla attım lan havada.
<laughs> Vallahi havada paranı attırdı sana. Ana! Ben az kalsın şeyde kalıyordum ha. Ee, rayların altında kalıyordum yani. Baga giriyordu oyun.
Yürü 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 yürü.
Bir dakika.
Boş yapma yürü.
Bir dakika, neredesin? Ağaç evin oradayım ben şu anda. Seni göremedim. Neredesin?
Ben buradayım ya oğlum.
Önce şu eve bir gidelim. Bir dakika dursana bir. Niye acele ediyorsun? Bekle ya, bir gel bakayım şuraya.
Ya hadi Nether'a gidelim, bir yumurta bir keşkül meşkül yapak ya, ateş orada.
Tamam Nether'a gideceğiz de dur bakayım. Şurada bir yumurta daha buldum. Gel. İkinci yumurtayı da bulduk.
Tamam iki yumurta vardı zaten.
Acaba iki yumurtamız var. Nether portalına girince ne olacak çok merak ediyorum.
O zaman koş yürü git.
Hmm.
Koş yürü git.
Tamam, ben de bu yumurtayı alayım. Ben Nether'a girmeyeceğim ya, sen gir. Ben istemiyorum. Korkuyorum ben, Nether Nether beni bozar hacı.
Ben girdiğimde otomatik sen de gireceksin. Onun için hadi gidiyoruz.
Bekle bekle, beraber gidelim. Bu yumurtaları almadan hiçbir yere gidemeyiz. Öncelik yumurtaların.
Hadi yürü yürü.
on üç yumurtalar.
E zaten yumurtasız geçemiyoruz.
Tamam, şu yumurtaları kırıp da bir şey yapsaydık ya. Bir güzel böyle bir yese miydik ya? Oğlum bunlar ne yumurtası?
Bence şurada yiyek öyle girek.
Kartal yumurtası mı bu?
Aa ben buraya koyacağım. Burada pişsin bu.
Hani ateş mi var orada?
Ateş var burada. Ben aşağı düşüyordum ha.
Oo! Aman ha, aman ha.
Ben buraya koydum, pişsin burada.
Abi ben de, abi bir dakika, o ne lan? Bir de bunun altı mı varmış?
Altında ne var?
Abi bir dakika. Bu portaldan içeri girersek başımız...
Bir cacık yok.
Şşt, bana bak, başımıza bir şey gelmez değil mi?
Ya yok oğlum ne gelecek? Gel gir ya.
Oğlum bak, ben girince saçma sapan şeyler oluyor. O yüzden korkuyorum.
Aha.
<gasps> Aha, nereye geldik?
Lan bana ne oldu? Lan bana ne oldu?
Ben sana dedim değil mi? Ve portala girince abuk subuk bir şeyler olacak, başımıza gelecek diye.
Abo.
Oğlum sen neredesin, ben neredeyim? Ana.
Ben nerede? Sen neredesin?
Ben ben boşluğa düştüm, ölüyorum galiba şu anda.
Harbi mi? Ben boşlukta değil.
Vallahi.
Ben, ben neredeyim lan?
Oğlum nasıl nasıl uzuyorsun?
Lan ben uzuyorum.
Benim bildiğim boyum uzadı.
Abo.
Aha ben düştüm.
Oğlum bak. Düştüm mü? Ben nasıl Nether'dasın ya?
Ben Nether'dayım artık.
Ben niye Nether'a gelemiyorum? Ben boşluktayım şu anda. Saçma sapan.
Aa, harbi mi?
Vallahi saçma sapan bir boşluk.
Aa gördüm seni, bak buradasın.
E tamam, ben de seni gördüm. E Nether nerede oğlum?
Aha Nether bura.
Oğlum havadayız biz şu anda. Benden öyle gözüküyor.
Oğlum senin gözün kör mü? Aha burada ağaç var, ev var.
Hayır abi ya.
Allah Allah, bir dakika, bir normal dünyaya bir geçiş yap.
Yap abi, normal dünyaya götürür müsün bizi? Bir götür bakayım bir.
Ya bir sal da gideyim.
Aa, oğlum ben hiçbir şey göremiyorum şu anda.
Aa geldik.
Aha. Aman oğlum çok iğrenç. Ben ben nerede kalıyorum biliyor musun? Şu bak, şu dışarıdaki boşluk var ya, şuradaki boşluk.
Aa senin gözler G G.
Abi benim ha haritayı indirmem lazım.
Evet.
Tüh.
Gözler G G.
Nedir, nasıl, güzel mi bari?
Yani pek göremesek de senin yüzünden de güzel gibi bence de.
Ya oğlum nasıl benim yüzümden ya? Sen sen soktun bizi Nether'a.
Ya bir, bir boş yapma ya, bir boş yapma.
Neyse tamam, şimdi Nether'a falan sonra gideriz. Gel seninle bir şey yapacağız. Bak şuraya gel yanıma.
Ne geldim.
Bak şimdi. Burada dur abi. Bak şu çizgide dur. Bırak bir bırak. Yarış yapacağız. Tamam mı? Yemeğine.
Tamam.
Bak şimdi şu karşıdaki dev bir kule vardı ya.
Hı hı.
Oraya önce varan kazanır. Başla. Hadi bak bak çakala bak bak bak. Bıraksana oğlum beni.
Oğlum sen çakallık yaptın, ben niye şey yapıyorum?
Lan bıraksana beni. Beni niye bırakmıyorsun?
Yo.
<laughs> Allah Allah.
Niye bırakayım?
Allah Allah. Abi önce varan kazanır, tamam mı? Tamam bırak beni. Beni bırak ama bak, bırak bırak. Heh. Düş aşağı sen bir enayi keşkül. <laughs>
Ben suya düştüm, beklesene beni iki dakika.
Yok ya, önce varan kazanır dedik. Sen oradan kestirmeden gideceksin zaten de gerçi. Çakal. Çok çakalsın ya. Vallahi billahi çok.
Aa şeker kamışı koptu.
Abi ben niye çıkamıyorum? <laughs> Çıkamıyorum Allah'ım, çıkamıyorum. Oğlum lan.
En yüksek bina nerede lan? Aa bura.
<laughs> Bir dakika dur.
Ben birinci.
Bir dakika burası tamam, gel gel tamam hadi gel, birincisin gel.
Kazandım kazandım.
Lan kes lan gel lan.
Aa kazandım.
Abi bir dakika, öyle demedik ki biz.
Hadi bir de en üstüne dedin.
En yükseğe çıkan dedik. Ya neyse ben gidiyorum ya, bırak.
Abi çittin maymunu ne oldu?
Sen mızıkçılık yaptın oğlum, kendini bilerek öldürdün lan, bırak.
Ya kes. Ya kes.
Kendini bilerek öldürdü orada, ondan sonra vay efendim şudur da budur.
Öldürsem şöyle on kilometre yolla gelirdim.
Ya bırak Allah'ın sen sen ya, bırak, ben ben saymam oğlum bunu.
Birinciyim.
Ben saymıyorum.
Kazandım. Evet. Kolaydı, ağlama.
Hadi canım hadi canım ya bırak, ben gidiyorum.
<laughs>
Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi her zaman mızıkçılığını yaptı yine, tamam mı?
Ne dersin ya? Ya bir bırak, bir kes.
E hadi bak, oh dikenlerin üstüne düştün, oh her tarafına bassın, hadi bakalım.
<laughs>
Ben gidiyorum evime, kendine iyi bak zombik bozuntusu. Bay bay.
Ya kes hadi, kapat ya.